Koskoca dünya devleri bile baskın yiyorlar. Hadi, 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 hadi. Helal lan. Helal lan. Kaç, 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 kaç. Hiçbir şey yapma, kaç. Önünü kesecek bir tanesi, önünü kesecek bir tanesi. Adam büyük ihtimalle ya makro.
Öldü lan.
Biri öldü, evet.
Nasıl öldü?
Kanka vurdun, adam aşağı uçtu. Aha, öbürü de öldü. Oo! Tamam. Game Hunters'tan hepinize merhaba arkadaşlar, ben Toprak.
Ben de Ali.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Hypixel'de Sky Wars. Kanka ben...
Yok, Sky Wars değil ki.
Ne? Ne bu?
Al yine şeye gir. Ha. Ne biliyor musun?
Ha.
S K Y Wars. Kanka bir şeyler açsana.
Kanka al, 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 al.
Niye boklarını atıyorsun onu anlamadım.
Al. Al al şunu da al şunu. Şu bok mu oğlum?
Evet bok.
Aa, abi adam hala bok diyor ya. Ben sana bir de başlık attım, onu almadın.
Hı hı.
Aa, o bende kalmış, dur. Kaç?
Onu satayım. Oha. Şansı gördün mü kanka?
Evet. <laughs> Lak ayak hayat kurtarır. Kanka biri geldi.
Abi.
Kanka biri geldi. Kanka biri geldi. Biri geldi. Biri geldi. Helal.
Aldım. Kanka çabuk gel. Kanka neler buldum neler.
Kanka ölmememiz lazım ama koş.
Görsen inan, inan, inanırsın aslında. Niye inanmıyorsun? Adam geliyor kanka gel. Çabuk kaç.
Koş. Bana denk gelme, dal.
Kanka koruma dördü giydim gel. Koruma dördü giydim gel. Yalnız gelseydin iyiydi, kaç.
Yandan vuracaktım da vuramadım ki. Öleceğim. Öleceğim, net öleceğim.
Abi ya geldi ya. Kanka yapma be.
Kanka öldür.
Öl, ölme.
Öldüm bile.
Niye ölüyorsun ki ya? Adam geliyor mu, takip ediyor mu, izle.
Arkanda kartopu atıyor ama. Senden uz- sen seni uzaklaştırıyor şu an. Vur bir tane. <laughs> Abi çok komik oluyorlar ya.
Sen gidince oluyor nedense.
Neyse abi bir daha bir daha gireriz olmadı. Videoyu kapatmıyorum.
Kapatma ben zaten bitiririm ben ya. Bitiririm dedim yani, ölürüm. Bak belki de ölmem de ölmem.
Ölmezsen ölmezsen videoyu koyarız.
Bir
Hadi. Hadi. Ne yaptın lan?
böyle bir şey.
Birinin canı gitti. Ha, ok atıyormuşsun. Koş. Koş koş, oklamaya çalışıyorlar, koş.
Kanka kardeşim girdi odaya yine ya. Uf.
Tamam, baskın yiyebilir her YouTuber. Bu, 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 bu. Bunun bir kural olduğunu sen de biliyorsun. Koskoca dünya devleri bile baskın yiyorlar.
Hadi, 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 hadi. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Helal lan. Helal lan.
Tamam kanka, sakin olabilirsin. De öleceğim ben galiba kanka, sesim geliyor mu?
Yok. Geliyor daha doğrusu. <laughs> Niye yok dedim ki? Oğlum bana bir şeyler oluyor seninle oynarken ha.
Kanka şu an sırf video çıksın diye elimden gelen var ya, elimden gelmeyeni yapıyorum şu an. O kadar. Çok saçma bir cümle oldu ama olsun.
Elinden gelmeyen şeyi nasıl yapıyorum ben onu anlamadım. Şey.
Ya işte anla ya. Adamlar ortadan geldi ya.
Koş, dikkatli koş. Kaç, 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 çabuk kaç.
Lan.
Geliyor adam. Evet, adam korktu ama yumurtluyorlar kanka. Dikkatli ol. Alırsın. Son sekiz kişi. Sen, senin düşmanın olan yedi kişi var. Kaç. Kaç, kaç, kaç. Hiçbir şey yapma, kaç. Önünü kesecek bir tanesi. Önünü kesecek bir tanesi. Adam büyük ihtimalle ya makro.
Öldü lan.
Biri öldü, evet.
Nasıl öldü?
Kanka vurdun. Adam aşağı uçtu. Aha, öbürü de öldü. Oo! Tamam.
Kanka ne oldu lan?
Kanka ikisini de aldın.
Oha nasıl aldım?
Kanka double kestin. Kanka double kestin.
Ve onlar ortadaydı kanka, ortaya alıyorlardı.
Ben onu anca C S'de yapıyorum.
Oha kanka ben gitmem lazım. Karnım aç, canım dolmuyor.
<laughs> Kanka ben arkadaşın hesabı çalacağım. Oğlum adam beşinci seviye, ne güzel işte. Ondaki eşyaları da bölüşürüz.
Onu satayım. Adama bak ana.
Kanka dur kanka, ne olur video çıkacak bak, Allah'ını seversen dur.
Aha orta benim.
Koş. Koş, bakıyorum ortaya. Kimse yok şu an, kimse yok şu an, kimse yok şu an.
Adam geliyor. Koruma dördü bir giy üstüm.
Çabuk al, çabuk al, çabuk al, çabuk al.
Dur koruma dördü giymem lazım. Üstümde alevden kılıç.
Çabuk al.
Yay aman ok.
Bakıyorum.
Ayakkabı.
Bakıyorum. Of abi ya.
Pusulayı ne yapacağım abi ben ya? Pusula verdi.
Pusulayı aslında kullanan işe yarıyor pusula.
Bana yaramıyor kanka.
Hadi kardeş, hadi kardeşim, hadi kardeşim.
Nerede kanka?
Kanka bakıyorum da bir dakika. Şey de var, adada var iki tane. O gittiğin adada var. Bir tane de öbür adada var.
Bakıyorlar mı?
Bakıyorlar sana şu an, bakıyorlar sana şu an. Okluyor.
Bak lag giriyor kanka habire. Atladım kanka aşağı.
Hadi, hadi, hadi.
At kanka düşmüyor bu. Lan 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 lan.
Öldün mü? Helal lan. Helal lan. Double mı kestin yine?
Evet.
Oğlum ya. C S'de de bak senden böyle performans bekliyorum, söyleyeyim ha. Biliyorsun değil mi?
Adam mı geldi?
Arkanda, arkanda, arkandan gelmiş, arkandan gelmiş. Bas. İki kişiler, iki kişiler alırsın, alırsın, alırsın. Hadi, hadi.
Çok heyecanlı var.
Allah aldın mı?
Birini, birini alıyordun yakarak hem de.
İkisinde beş canı var.
Aynen.
Neyse kapatma sakın videoyu.
Kapatmıyorum tabii ki.
Yani benim suçum yok yani. Sen öldün ölmeseydin alırdık yani. Sana, sende de suç yok.
Ben şey yaptım orada. Kenara kaçtım. Canım çok azdı. Arkadaşlar devam ediyoruz bir kesintiden sonra, kesintiden sonra.
Evet çünkü neden neden?
Ali'nin telefon çaldı arkadaşlar. Onu şey yaptı. Ali konuştu. Evet, ben, ben de amele gibi durdum tabii ki. Kanka bir tane adam var Twitter'da.
Aha aynen.
Neyse anlatmıyorum ben.
Tamam tamam şaka yaptım anlat kanka. Ee.
Kanka adam öpüşen sev...
Kanka dur bunu da diyeyim de öyle.
Ha.
Kanka Twitter'da bir tane adam yok ki.
Twitter'da adam yok ki.
Gel kanka. Kanka çabuk gel.
Neyse abi. Öpüşen sevgililerin önünde durup fotoğraf çektirmekmiş en büyük zevki. Adam hep öyle fotoğraf çekiniyor. Üstte misin sen?
Ben gittim ortadayım.
Aşağı mı düştün sen?
Yok kanka ben aşağı atlıyorum. Benim rota bu. Senin rotayı bilmiyorum kanka, işi bilmiyorum sen.
Kanka, kanka geliyorlar. Kanka geliyorlar. Kanka.
Çabuk gel çabuk gel.
Geliyorum geliyorum üste çıkıyorum. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Kanka geliyor. Ne yapıyorsun mal?
Kanka dur gel gel. Benim hiçbir şeyim yok yalnız.
Bende de bir şey yok.
Dur be, Blaze'imi salam. Kanka dur al şunu, lazım olur. Kanka al.
Hani?
Atıyorum bak.
At.
Attım.
At aldım.
Almadın arkanda. Blaze'in orada. Blaze'in orada.
Hani? Ha aldım.
Ya adam chest'e bakıyor ya.
Kanka kılıç lazım dedin. Sana bakıyorum.
Kılıç lazım değil bana, chest plate lazım. Bir şeyler lazım.
Kanka al. Öl desene salak.
At bana doğru.
Al.
Onu satayım oha. At.
Salağa bak.
Ha tamam bak.
Dahası yok kanka. Donu verebilirim.
Yok yok gel.
Aa adam adam abi üşenmiş de gelmemiş la.
O kadar da özürlüler de var kanka. Kanka gel.
Shift bas, shift bas.
Gel şuraya. Burada shift bas. Kanka shift bas.
Tamam bastım, pardon. Etrafa bak. Tepeden biri geldi, tepeden biri geldi. İki kişiler. Tepede kapışıyorlar.
Sus shift bas. Gel.
Sus shift bas. Sus ve shift basmaya devam et.
<laughs> Ya. Onu mu satayım? Onu mu satayım? Aa, öldü öldü öldü.
Kar topluyor ya. Oğlum dayak mı iyice istiyorsan?
Bana yazık.
Ana vuramadım lan.
Aldım. Kanka bana ver ya.
Aklım.
Of ya özürlü bu çok. Ananı satayım ne ver.
O kadar şerefsiz mi görüyorum beni?
Onu değil kanka, ben şunu istiyorum. Sen de ben o kadar şerefsiz zannettim. Kanka al.
<laughs>
Al iki tane daha attım.
Oha. Zengin olduk kanka. Adam bizi kar toplayarak kaçmaya çalıştı lan. Zeki lan.
Yok ben üstünde hiçbir şey yoktu ya. Kim öldürdü ki onu?
Onu ben bilmiyorum.
Onu satayım, bu ne? Al ve kaç kanka, kaç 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 kaç. Atla aşağı.
Al, al ve kaçmaya devam et abi. Abi yakaladı. Abi yakaladı. Kaç, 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 kaç. Çabuk, nereye ışınlanıyor?
Bilmiyorum, ben attım şuraya.
Oh, oh, yarım kalp, yarım kalp. <laughs>
Gel şuraya, ver Golden Apple'ın niye bir şey yap. Koruma onunu satayım.
Öyle yapıyorum.
Oo. Kanka gel şuraya.
Kanka, kanka. <laughs> Yarım kalp.
<laughs> Gel şuraya.
Acı çektim ben. İnsan bir yardım eder köpek.
Kanka ağzından ne lazım, al atıyorum.
Kanka bana hiçbir şey lazım değil biliyor musun?
Yo onunu satayım. Oha toprak be. İnsan bize de alır ya.
Kanka al ve kaçmaya devam et dedi.
Ya şerefsiz oğlum, ne ballı ya. Kanka sen ballı mısın? Oha kanka çabuk gel.
Yok kanka, tereyağı alayım.
Ha çok komik. Dur kanka aman.
Ama <laughs> salak mısın sen?
Evet. Gel çabuk gel.
Evet.
Azam.
Anı anı yandım yandım, Allah belanı versin senin Blaze'ini. Anam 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 anam. Oyun kastı, oyun kastı. Oh.
Benim de kastanasını sattım.
Aklım çıktı lan.
Benim de ben öldü zannettim ikisinde.
Ölmüşlermiş. Başka adam <laughs> gelmiş.
Yok kanka orada.
Kanka bir kişi kaldı. Kanka bir kişi kaldı. Video çıktı hadi.
Ama adam işte o. o.
Kanka ortaya yardır. Ortaya yardır. Ananın. Tövbe estağfurullah.
Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah.
<laughs> Senin Blaze'in yap.
Adam ortada kanka. Kanka ne olur ne. Oo içeri girdi.
<laughs> Oo, get wrecked. Double get wrecked hem de. Abi ben yine yandım ya.
<laughs> Tamam.
O gülüşüne bir isim lazım biliyorsun. <laughs>
Hayır. Oh kanka ben boşalttım, gerek yok gene.
İt ya, ben adamı koruyorum, adam
Ananı satayım ya.
gerizekalı. Oğlum şunları söndürsene.
O değil de adam var, adam burada, adam burada.
Dal. Ben dalıyorum.
Shift yap. Abi shift yap diyoruz, adam ben dalıyorum diyor ya.
<laughs> Ay dalamadım lan.
Kanka adam bana geldi. Onu satarım. Onu satarım. Ya da satmam, vazgeçtim.
Öldüm mü?
Kanka.
Ananı.
Fuck off bitch.
Kanka kazan.
Fuck off bitch.
Yanlışlıkla öldürdün değil mi? Doğru söyle şimdi. Yanlış.
Hayır vallahi yanlışlıkla değil. Bilerek saldırdım cidden.
Tamam hadi bitir kanka bu videoyu.
Arkadaşlar beğendiyseniz ve daha çok istiyorsanız likelamayı unutmayın. Önerilen sorularınızı yorum atın, abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.